Milli değerlere hassasiyetle yaklaşan Manisa Büyükşehir Belediyesi, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesi Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatıyla Manisa sokaklarında esnaf ve vatandaşa Türk bayrağı armağan etti. Zabıta Dairesi Başkanlığı tarafından ilçe merkezinde esnaf ve vatandaşlara Türk bayrakları dağıtıldı. Manisalılar da bu güzel çalışma dolayısıyla emeği geçenlere teşekkürlerini iletti.
Vatanımız tabii ki Türkiye'nin her bir köşesi bizim için. Çok teşekkür ediyorum böyle güzel bir aktivite yaptıkları için. Hem insanları uyarıyorlar hem de bayrağımız bizi çok mutlu ediyor. Çok şanlandırıyor, çok şeref veriyor ve çok duygulandım. Böyle bir aktivite için kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bence çok iyi bir şey. Yani ülkenin de ihtiyacı var böyle şeylere. İyi güzel, sevindim yani. <laughs>